Ayşen.
Ha, Ateş, öleceğim meraktan. Ne yaptın? Konuşabildin mi Yasemin'le?
Ha konuştum. Konuştum, aralarında bir şey yokmuş. Ben sana söylemiştim her zamanki bu kedi köpek halleri. Hatta böyle bir şeyi ima ettiğim için bayağı bir kızdı bana Yasemin. Yani merak edilecek bir şey yok. İçini rahat tut.
Çok şükür ya. Bir de onlar olsaydı gerçekten kaldıramazdım.
Yalnız Ayşen benim sana bir şey daha söylemem gerekiyor.
Ne oldu? Kötü bir şey mi? Ay Ateş, kötü bir şey mi? Ne oldu?
Ayşen biz... Ne haber abi?
Enişte sana kahve yapayım mı?
Ya ama bırak şimdi kahveyi canım. Ne diyorum biliyor musun Şuayip abi? <laughs> Benim arabayla biraz turlasak mı Boğaz'da? Ha? Üstünü falan açarız. Biraz muhabbet de etmiş oluruz belki açılır dilin.
Aha Şuayip. Bihter'le Behlül'ü yine yakaladım. Yine seni, aileni kandırmaya çalışıyorlar. Bu kez onlara kanma. Bu yükü daha fazla sırtında taşıma. Şimdi yüzlerine gördüm sizi. Önce rüya zannettim ama değilmiş. İkinizden de nefret ediyorum. Çünkü ailenize ihanet ettiniz siz.
Hayır, hayır.
<laughs> Dedim. <laughs> Oh be. <laughs> Görüşürüz.
Abi dur görüşemeyiz abi.
Ateş bir şey yap. Ateş bir şey yap.
Hayır, hayır. Abi. Şuayip abi. Hoppacık.
Ateş ne yaptın?
Ayşen merak edilecek bir şey yok. Kısa süreli bir şey bu.
Ne yaptın? Ateş bırak eniştemi. Bırak kaçalım, ne olur kaçalım ya. Ben ailemin yüzüne nasıl bakacağım? Ne yaptın ayrıca ya?
Ayşen durdu kafan. Mantıklı düşünemiyorsun. Sakin ol. Nefes al. Ver, sakin ol. Tamam. Mantıcı. Bana mantıcının anahtarını bul. Çabuk, çabuk, çabuk.
Var burada, var. Bak burada.
Abi çok özür dilerim.
Ben de sana gelirdim.
Ben de sana. Demir. Bu yaptığımız çok tehlikeli biliyorsun değil mi?
Yani biliyorum da. Ya ben dayanamıyorum kızım. Dayanamıyorum yani. Ben de insanım ya. Adım Demir diye beni sanıyorlar. Hani kabayım, duygusuzum, hissizim falan da. Yok öyle bir şey.
Salak.
Sen de seviyor musun, seviyor musun? Belli değil yani.
Ayşen. Ayşen bizden şüpheleniyor. Sessiz konuş.
Neresi?
Aa, neresin işte? Seninle ilgili böyle saçma sapan sorular sordu bana. Ağzından laf almaya çalıştı.
<laughs> Bir tur da benim üstümden geçti. Ayşe'ne bak sen ya bak. Rüya.
Demir, Benim yüzümden ailenle aranın bozulmasını istemiyorum ben hiç.
Ulan var ya ben böyle kaderin içine tüküreyim ya. Ömrü hayatımda bir defa hani vurulmuşum. Ama insan gibi oturup karşılıklı sohbet edemiyorum ya. Hayır yani şeytan diyor bırak her şeyi geride. El ele kaçalım.
Kaçalım mı? <laughs> Kaçıracağım oğlum beni.
Yok kızım yani hani daha iyisi miyim ben ya? Öyle kaçırmak değil yani karga tulumlu falan bir durum yok. Gönülden gönüle bir şey varsa hani rızan mevzu bahisse eğer hani tutarım elinden vın turizm.
Sen bayağı aşıksın bana be.
Çok fena, çok.
Bir şey diyeyim mi? Galiba ben de sana.
Kıvırcık ne yapıyor?
Bir şey yok. Bir şey yok.
Ne yapıyorsun abicim? Allah! Allah! Tövbe estağfurullah.
Kız. Şuayb'in bilgisayarı nerede?
Odadadır herhalde anne, ne oldu ki?
Güzel. Şimdi o bilgisayarı alıyorsun ve mutfağa geliyorsun. Hadi çabuk.
Ya gerçek aşksan?